Dem bu dem bizden kim usanası. Usanmadan, bıkmadan Selçukluların izinde yürümeye, hatta yürümekle efendim koşmaya devam ediyoruz. Yine bu hafta sizleri bir Selçuklu eserin önünden merhaba diyoruz. Efendim neredeyiz? Altınapa'dayız. Altınapa nerede? Konya Beyşehir yolu üzerinde bulunan, tam tepe mevkinin aşağısında bulunan Altınapa Barajı'ndayız. Burada ne işiniz var diyeceksiniz. Evet, burada ne işimiz var? Burada bir Selçuklu eseri var. Konyalıların bildiği ama az bilinen bir mekandayız. Neden az bilinen bir mekandayız? Çünkü baraj içerisinde kaldığı için sular yükseldiği zaman hanı görmek mümkün olmuyor. Ne yazık ki iklim şartları bozulduğu için, sular da çekildiği için Altınapa Hanı'nı görmeye geldik sizler için. Bu hafta yine sizler için Selçuklu kovalamaya devam ettik. Altınapa Hanı'ndayız. Buyurun hanı birlikte gezelim.